Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, on sente mi? İşte dikkat edilmesi gereken olası zaman çizelgesi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu, S H I B, on sent fiyat seviyesine ulaşma potansiyeline sahip olabilir ancak bu büyümeyi öngören yatırımcıların onlarca yıl beklemesi gerekebilir. Shiba Inu'nun güçlü ve zayıf yönleri toplumun önünde göz kamaştırıyor ve buna rağmen fiyatlarda büyük bir geri dönüş için kuru günleri bekleme hırsı azalmıyor. Mevcut fiyatı olan sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz seksen dokuz dolar ile son yirmi dört saatteki yüzde dokuzluk artışın ardından Shiba Inu'nun on sente ulaşması için önümüzdeki yıllarda en az yüzde bir milyon on bir bin yirmi iki oranında büyümesi gerekecek. Gerçekliğin görünür olmasıyla birlikte, S H I B'in bu başarıyı başarmak için gerekenlere ve bunun gerçekleşebileceği en gerçekçi zaman çizelgesine sahip olup olmadığı sorusu artık geçerliliğini koruyor. S H I B'den sıfır virgül on dolara geçiş zaman çizelgesi. Shiba Inu için bir milyon yüzdelik kazanç elde etmek alışılmadık bir şey değil. Kaydedilen en düşük fiyat noktasından itibaren büyümenin mevcut seviyelere göre yüzde on iki milyon yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi virgül on iki olduğunu görüyoruz. Ancak daha önce bu büyüklükte bir büyüme oranı kaydedilmiş olmasına rağmen, mevcut arz nedeniyle benzer bir hamle yapma şansı düşük. Bununla birlikte bir kripto tahmin platformu olan Telegaon, S H I B potansiyeli konusunda iyimser. Gelecek yıllarda token için istikrarlı bir büyüme eğilimi öngörülse de, sıfır virgül bir dolara ulaşmanın iki bin elli yılına kadar mümkün olmayacağı tahmin ediliyor. Telegaon projeksiyonuna göre Shiba Inu'nun iki bin elli yılına kadar sıfır virgül altmış iki dolarlık düşük bir fiyattan ve bir virgül sıfır altı dolarlık yüksek bir fiyattan işlem görmesi bekleniyor. Platform, tokenin ortalama potansiyel fiyatını sıfır virgül seksen dokuz dolar olarak sabitliyor. S H I B bu kadar uzun süre hayatta kalabilecek mi? En eski kripto para birimi Bitcoin, B T C, yaklaşık on dört yaşında, bu da Shiba Inu'nun hala çok genç yaşta olduğu ve çok fazla ömrü kaldığı anlamına geliyor. Bitcoin şu ana kadar hayatta kaldı çünkü hem bireysel hem de kurumsal yatırımcılarda yankı uyandıran derin bir değer yarattı. Bundan ders alan Shiba Inu'nun kullanım senaryosunu yönlendirebilecek ve önümüzdeki on yıllarda ilgilenilecek ilgili bir protokol olarak hayatta kalabilecek bir altyapı oluşturması gerekebilir. Tedarik yığınının büyük bir miktarının yakılması, S H I B'in değerini artırmada önemli olsa da, token ile etkileşime geçme nedenleri, genel olarak çözülmesi gereken büyük bir engel olarak hizmet ediyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.